Vallahi yükünüz artarsa gücünüz de artar. Çünkü yük Allah'ın, Allah'ın dininin. Allah kimseye güçsüz yük vermez. İnne ma'al usri yusra. Her yükün yanında bir güç vardır. Her zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Eğer siz yerden Allah'ın dininin yükünü alırsanız Allah gökten, arştan size güç nazil eder. Bunu görürsünüz. Onun için habbebe ileykumul iman ve zeyyenehu fi kulubikum ve kerraha ileykumul kufra vel fusuka vel isyan. Allah imanı sevdirir. Kalplerinizde onu süsler. Küfrü size kötü gösterir. Yani artık içinize arştan bir mail gelir. İyi mail. İyi mail değil. İyi mail. Ve onu hissedersiniz. Allah'ın maillerini içinizde hissedersiniz. Rabbimden mesaj geldi dersiniz. Açarsınız ki mesajın içi güç dolu. Meğer güç kaynağıymış Allah. Öyle değil mi? Allah kainatın güç kaynağıdır. Allahu nurus semavati vel ard. Göklerin ve yerin nuru değil.